Ameliyat sonrası iz kalır mı? Varsa nerelerde olur?
Ameliyatta kesiler saçlı bölge ve doğal kıvrımlara gizlenmektedir. Bu yüzden izle karşılaşmamaktayız.
Yüz veya boyunda his kaybı olur mu?
His kaybı ilk başlarda olabilmektedir. Yaklaşık olarak bir ay içerisinde geçmektedir.
Şişlik ve morluklar ne kadar sürer?
Şişlik ve morluklar bir ay içerisinde tamamen geçmektedir.
Ameliyat sonrası asimetri oluşabilir mi?
Derin plan tekniği simetri için özenle uygulanır ve asimetri riski düşüktür.
Gerginlik hissi ne kadar sürer?
Gerginlik hissi bir ay içerisinde geçmektedir.
Mimik kaybı yaşanır mı?
Mimik kaslarına dokunmadığımız için herhangi bir mimik kaybı ile karşılaşmamaktayız.
Ameliyat sonrası cilt rengi değişikliği olur mu?
Kısa süreli bir cilt rengi değişikliği olabilmektedir. Bir ay içerisinde geçmektedir.
Bu ameliyat kimlere uygundur?
Yüz ve boyun bölgesinde sarkmaları olan ileri yaş hastalarda uygundur.
Kullanılan yöntemler nelerdir ve sonuçları ne kadar süre etkili olur?
Hastaya göre yöntem değişmekle birlikte sonuçlar sizi bir 10 yıl kadar öncesine götürmektedir.
Derin plant tekniği nedir?
Yüzümüzün altında kas ve deri tabakasını birlikte tutan SMAS dediğimiz bir doku var. Bu doku zamanla yer çekimine yenik düşmektedir. Biz de bu dokunun altına girerek yüzü yukarıya doğru kaldırmaktayız.